Edinilen bilgiye göre Kilis'in Mığarcık Köyü'nden Gaziantep'e seyir halinde bulunan Selim Ö idaresindeki otuz bir U üç bin elli yedi plakalı otomobil İbni Sina Mahallesi Aslınbel rampasında kontrolden çıkarak takla attı. Ters dönen araçta bulunan sürücü ve dört kişi çevredeki vatandaşlar tarafından araçtan çıkarıldı. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan yaralılar Gaziantep'teki çeşitli hastanelerde tedavi altına alındı. Gaziantep'te yakınlarının ziyarete gittiklerini anlatan sürücü Selim Ö, çok yavaş bir şekilde seyir halinde olduğunu belirterek, "Çok yavaş bir şekilde gidiyordum, ne olduğunu anlayamadım. Araç bir anda kaymaya başladı, kontrolü kaybettim" dedi. Polis kaza ile ilgili inceleme yaparken yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Otuz yani geldiğim öyle hızlı da değildi. Kaydı birdenbire. Abi ondan sonra da yazdı. Teker patladı. Teker bile. Benim şeyi kırık.
Arabada kaç kişi vardı?
Beş kişilik ya. Alıyor. Aa, yani Kübra ile iyiydi, anamın, anam biraz şeydi yani Kübra ile iyiydi yani araba fazla yani. Valla ben daha arabanın yanındayım biraz da. Yani polis.